Hiçbir şarkıyı doğru söyleyemeyerek ünlü olan ve sıfır dille hayatına devam eden Kandıralı Ferdi'yi daha yakından tanımak ister misiniz? Gazete Magazin ekibi sosyal medyanın yeni fenomenine konuk oldu ve bakın neler yaşandı.
Şarkıları yanlış söyleyen adam Kandıralı Ferdi. Kandıralı Ferdi ile doğduğu, şöhret olduğu topraklarda gezdik.
Gazete Magazin'deyiz arkadaşlar. Bugün Kandıra'dayız, Kocaeli'de dolaşıyoruz.
Sadece Türkiye'nin değil, ünlülerin de sevgilisi oldu.
Kandıralı Ferdi'yi tanıyanınız var mı?
Çocukluğu nasıl geçti?
Küçük yerin büyük ünlüsü.
Büyük ünlüsü.
Nasıl şöhret oldu?
Bütün herkes fotoğraf çekiliyor. Yürüyemiyorum ki.
Çok özel anlar geliyor.
Erem Dirici'nin programına çıktım. Erem Dirici dedi ki, Erem Dirici var ya, bir sanatçı.
Erem Dirici kim?
Gazete Magazin Ferdi'nin, Kandıralı Ferdi'nin Kandıra'daki hayatını inceledi.
Çocukluğumuz beraber geçti.
Gel buraya da girelim o zaman.
Kandıralı Ferdi'nin yaşadığı sokakları gezdik. Berberine, kıyafet satın aldığı mağazaya, akrabalarına da uğradık.
Amcalarım, dayılarım, kuzenlerim, yeğenlerim.
Ferdi'den Gazete Magazin izleyenlerine özel sokak konseri de gelecek.
Manusalı limanım, limandır liman, aman aman. Sekiz köşe kasetiyle uyanmaz oldu.
İnsanın hayatında birçok hatası bulunur. İnsan yaptığı hatalarla deneyim kazanır. Ancak o yaptığı hatalarla deneyim değil, şöhret kazandı. Şarkı sözlerini yanlış söylüyor Ferdi. Kandıralı Ferdi, İlyas Yalçıntaş'ın incirleriyle şöhret olmuştu sosyal medyada. Sonra İlyas Yalçıntaş sahnesini bile paylaşmıştı Kandıralı Ferdi ile. İlyas Yalçıntaş 10 yıldır söylediği İncirler şarkısını artık Ferdi gibi söylemeye, şaşırmaya başladı.
İsimleri söylediğim zaman tek tek geliyorlar. Mesela İlyas Yalçıntaş tek Çanakkale'de çağırdı programlara. Ya sosyal medyalarda adam benim şarkımı, kendi şarkını şaşırdı yani.
Sibel Can'ın havarı dertlidir. Kandıralı Ferdi'nin havarı bambaşkadır. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den Hasretinle Yandı Gönlüm dinlediniz mi? Kandıralı Ferdi'nin hasretten yanan gönlü bambaşkadır. Serdar Ortaç'la da şarkı söyledi Ferdi. Ferdi iki deliyi söylediğinde bestecisi Serdar Ortaç hayatının şokunu yaşamıştı. Ferdi'nin doğduğu topraklardan 80'li yıllarda klarnet virtüözü Mustafa Kandıralı çıkmıştı. Kandıra'nın yeni değeri Ferdi ile büyüdüğü sokakları gezeceğiz.
Amin.
Kandıra sokaklarında birazcık Ferdi ile dolaşmak istiyoruz. Ferdi, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kocaeli Kandıra'yı meşhur ettim. İnsanları da çok seviyorum.
İnsanı sevmek benim içimde Kandıra'yı follow insanlar da on numara.
Kandıra'da Tarkan gibi meşhur, sokaklarda yürüyemiyor.
Bütün herkes fotoğraf, kızlar bütün herkes fotoğraf çekiliyor. Yürüyemiyorum ki. Çanakkale'de yürüyemedim.
İrem Derici diyemiyor.
Erem Dirici'nin programına çıktım. Erem Derici dedi ki.
Erem Derici kim?
Erem Derici var ya, bir sanatçı.
Erem Derici.
Bir şarkı patlatabilir miyim?
Patlat, Erem Derici'den olsun ama.
Tamam, Aynen. 1, 2, 3, 4. Dualar eder insan, mutluluk bir emir için. Her yerde her yerde gülüşüm cennet. Dualar ettiğine tümü kadere.
İlyas Yalçıntaş da diyemiyor.
Şimdi İlyas Yalçıntaş.
İlyas?
İlyas Yalçıntaş.
Hayranları var.
Bizim için öyle.
Kandıra'nın gururu ve komşumuz zaten.
Komşumuz.
8 senedir sokaklarda şarkı söylüyormuş Ferdi.
8 senedir hep şarkı söylüyor yollarda. Yaz kış.
Çok seviyor müzikle uğraşmayı Ferdi'cim.
Evet.
İnşallah hakkını da verir diyoruz. Ferdi.
Küçük yerin büyük ünlüsü.
Büyük ünlüsü.
Ferdi bekar ancak aşkı var.
Kızları çok seviyor Ferdi.
De öyle.
Özellikle kızları çok seviyor.
Tamam.
Ferdi bekarsın değil mi?
Bekarım.
Evlenecek misin?
Zehra'yla.
Zehra'yla. <laughs>
Zehra aşkı için bir Kıbrıs türküsü söylüyor Ferdi.
Manusalı limanım, limandır liman, aman aman. Sekiz köşe kasetiyle uyanmaz oldu. Sekiz köşe kasetiyle uyanmaz oldu.
Oo.
Geçtiğim babam çocukluğumu Zehra çaldı. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca kırılmadan kırıldı senin eserin. Geçtiğim babam çocukluğumu Zehra çaldı.
Ferdi Kandıra'da çok seviliyor.
Ferdi Kandıra'nın neşesi, eğlencesi, sesi, soluğu. Bir bakmışın burada, bir bakmışın namazgahta, bir bakmışın çarşının başında. Kardeşimizi seviyoruz.
Allah razı olsun.
O söylüyor, biz dinliyoruz.
Esnafa özel ormancı geliyor Ferdi'den.
Canım ormancı, aman ormancı, köyümüze dönelim, yoktan bir acı. La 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 la. Asker oldu, canım orman, ateş mi yaktı?
Ferdi unuttum ben.
O tip şarkıları.
<laughs>
Ferdi sadece şarkı sözlerini ve kurduğu cümleleri karıştırıyor. Selamı sabah eksik etmezmiş mahallede.
Çok düzenli, tertipli bir arkadaşımız aynı zamanda.
Sokağa çıktığı zaman herkese gülücükler saçar.
Evet.
Burada aslında normal hayatında devam
Normal hayatımda devam ediyorum. Ben kendimi süper hissediyorum. Modam yerinde oluyor.
Modun yerinde.
Modum yerinde. Aynen.
Ferdi, konuşmayı da unutacağız biliyorsun değil mi günün sonunda sen?
Yüreğinde sevgi çok ancak gitarında tel yok. Ferdi'nin Icardivari saçları bu berberde boyanmış.
Ferdi kendisini çok severim. Saygı duyarım.
Mahallede nasıldır?
Çok sevilen bir adam. Çok sevilen birisi. Değer veririm. Özel berberiyim.
Özel berberi.
Evet.
Bir saçlarım şey olduğu zaman da bir saçlarımın kısımlarında çok güzel yapıyor.
Aynen.
Ferdi Kandıra'nın gülü ya.
Altın kalpli Ferdi.
Kalbimde hiç kötülük yoktur.
Centilmen ayrıca.
Bir bayan gelse ne yapalım yok. Eğilikle önce hanımefendiye çekerim sandalyeyi, sonra ben otururum. Bir sen uzaklarda kimler anlıyor? Gelemem bir tanem, gurbet alıyor. La la lam, huzurum kalmadı fani dünyada. Gelemem sevdiğim, gelemem geçtiğim.
Aa, kıyafet satan Sevgi Hanım'ın dükkanında Ferdi'nin akrabalarına denk geldik.
Ferdi için Ferdi şu an bizim romanlarımızın gururu Ferdi. 10 numara.
Ferdi'nin amcasının baldızıymış bu hanımefendi.
Çocukluğumuz beraber geçti zaten.
Ailede sevilen bir çocuk o zaman.
Evet evet. Her yerde seviliyor. Çok yani.
Çocuklar bunun ikisi. Bir kızı var, gözlerini öper. Bir bu var, bir oğlu var. İşte üç tane, bir tane.
Peki Ferdi meşhur olduktan sonra değişti mi?
Yok, değişmedi. Gene aynı.
Gene aynı
Ferdi.
Evet.
Kandıramızın Ferdi'si.
Yani.
O zaman devam edelim Ferdi.
Normalde- Amcalarım, dayılarım, kuzenlerim, yeğenlerim.
Evet.
Bunlar bize yabancımız değil, akrabamızın. Benim Cengiz amcam var. Bunun öz ablasını aldı, nasip oldu. Çocuğu falan vardı, evlendirdi, Allah mesut etsin.
Ferdi Kandıra'nın göz bebeği.
Sesinden dolayı aslında hani burada harcandığını biliyorduk. Sesi gerçekten çok güzel, düzgün telaffuz edebilse ama
Niye telaffuz edemiyor?
O hep öyleydi ama biz onu öyle seviyoruz.
Kandıra'da centilmenliğin kitabını yazan adamdır Ferdi.
Gece yarısı sokakta bizi görsün, bizi eve kadar bırakır.
Eve bırakmadan asla dönmez.
Hani-
10 numara adammış Ferdi.
Biz çocukluk arkadaşıyız.
Çocukluğundan beri Ferdi nasıl?
Çok çalışkandı. Geri geldiğinde amelelik yapıp aldığı paranın hepsini bağış yapıyordu. Kitap alıyordu, çocuklara veriyordu, köy okullarına gönderiyordu. Bizim bir Ateş abimiz var, o sağ olsun. Çok çalışkandı. Biz işten kaytarırdık, o bizim işimizle yapardı.
Meşhur olduktan sonra da değişmemiş Ferdi.
Ferdi Kandıra'nın temiz kalpli, saygıdeğer, herkesin güvendiği, İçi dışı bir insan.
Nasıl bir çocuktu ama?
Kibar.
Meşhur olmadan önce nasıldı, şimdi nasıl?
Hiç değişmedi.
Değişiklikler var mı sence?
Aynı.
Ferdi arada şarkı sözlerini tesadüfen doğru söylüyor.
Gülüm benim, gülüm benim, derdi aşkım, canım benim. Ayırmasın Mevlam bizi, bu inat tek dileğim.
Kandıralı Ferdi ile bir yarışma yapalım hadi.
Peki Ferdi, o zaman sana ben şarkıcı isimleri söyleyeceğim. Sen bana onlardan şarkı söyler misin?
Hay hay efendim.
Serdar Ortaç.
Tükelim gitti hayatım acılar. Kapsedururken seni yüreğimden çıkaramadım. İkimiz kavga ederken küçülün odalara kilitlen yüreğimin.
İrem Derici.
Seni bana kıymemet var, baştan sona ölmemek var. Gülüm seni korkmamak var kıyım.
Ebru Gündeş.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi, durdurun olamam artık.
İbrahim Tatlıses.
Bu Fırat'ın akar suyu ölem vay vay ölem ölem derdo ölem Burakları vay vay Sefo.
Sefo.
Biter bomboşuna bir diyemem, gide bastığını bitti bir diyemem. Alattım kördü bana, anlattım
İlyas Yalçıntaş.
Bir.
Aman fazla zorlamayalım bu güzel sesi.
Gazete Magazin'e sıradaki haberimizle devam ediyoruz.
Danilo Şef'in açılışına ünlü yağdı. MasterChef'in eski yeni tüm yarışmacıları, renkli dünyanın ünlü isimleri açılışa koştu.
Kim?
Zuhal Topal'ın kızı Lina pizza yapımında Danilo Şef'le yarışırsa.
İsmi nedir?
Lina Pizza.
Lina Pizza. Tamam.
Acun Ilıcalı'nın en favori yemeği ne?
Yemek için yol kat eden biriyim.
Ama ne gündü. Yıldızlar geçidi yaşandı.
Vallahi aç kalmayacağım, öyle gözüküyor.
En özel konuklar ağırlandı.
Aç geldim özellikle. Şefime puan verebileyim diye.
En lezzetli yemekler yendi. Ekranların en lezzetli, en çok izlenen programı MasterChef ailesi tam kadro oradaydı. MasterChef'in sempatik şeflerinden Danilo'nun Bağdat Caddesi'nde açtığı yeni restoranına ünlü akını yaşandı.
Sadece ünlüler mi? Eski yeni pek çok MasterChef yarışmacısı da oradaydı. İşte son şampiyon Esra.
Şefimin ellerine sağlık. İnanılmaz güzel bir mekan hazırlamış. Tabii buraya yakın oturanlar buranın tadını, keyfini çıkartacaklar. Normal hayatta inanılmaz yoğunuz. Benim bugün bir festivalim vardı, iptal oldu. Buraya gelebildim, yoksa gelemeyecektim. Tabii bir araya da gelince böyle hemen iki dedikodu, gıybet time oluyor biraz ama.
Ne gıybetler döndü bugün burada.
Ya şimdi hayır görüyoruz işte sen ne yaptın, o ne yaptı, o buradaydı, bu buradaydı derken bir bakıyorsun böyle o gıybet dibine vuruyor her şey. Güzel oluyor, seviyoruz biz, halk olarak seviyoruz.
MasterChef'in unutulmaz yarışmacılarından Kızıl Sakal Eren. Keyfi yerindeydi.
Bağdat Caddesi'ne yeni bir renk geliyor, Filadolya geliyor, Danilo uçuyor.
Danilo Şef'e inanılmaz bir sevgi seli vardı. Ev sahibi olunca haliyle tüm detaylarla ilgilenmek zorunda kalıyordu Danilo Şef. İlgi çok yoğundu. Dükkan hınca hınç doluydu. İçeriye giremeyen vatandaşlara birbirinden lezzetli pizzalar servis edildi.
Nasıl abla, güzel mi?
Süper.
Neler söyleyeceksin abla pizza için?
Herkesin denemesini istiyorum. Herkes çıkı çıkı gelsin. Danilo şefimin pizzası harika.
MasterChef'in eski yeni tüm yarışmacıları oradaydı. Fotoğraf çektirmekten pizzaların tadına bakamamıştı henüz birçoğu.
Hemen merhabalar diyelim. Pizzalar dağıtıldı ama fotoğraflar devam ediyor.
Fotoğraflar devam ediyor. Gerçekten ben böyle pizza yemedim.
Az önce tadımda yapıyordunuz ama neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz pizzaları?
Pizzanın en önemli özelliği, hamurun en büyük özelliği zaten 2 gün fermente.
2-3 gün fermente olması. Biz zaten hamuru bir açtı, içindeki boşluklardan falan anladık. Ya Danilo Şef'in standart olayı Türkiye'deki her yere İtalya'nın farklı şeyleri, konseptleri getiriyor. Burası da Milano özgü bir konsept.
MasterChef Ayaz'ın mekanla ilgili yorumu ilginçti.
Kapıdan giriyorsun Milano, kapıdan çıkıyorsun İstanbul.
Ve derken Tahsin girdi sohbete.
Pizza deyince Danilo Şef geliyor.
Pizza deyince Danilo Şef geliyor. Kruvasan.
Gelir.
Hemen alalım.
Pizza deyince Gelir.
gel. Kruvasan diyorsun Danilo Şef geliyor. Pizza diyorsun, makarna diyorsun, her şeyde Danilo Şef.
İtalya deyince Danilo Şef geliyor ya aklımıza. O yüzden bence inanılmaz bir mekan olmuş.
Diyorum ki kapıdan giriyorsun Milano, kapıdan çıkıyorsun İstanbul.
Doğru. Kesinlikle öyle.
Dedik ya, eski yeni tüm MasterChef yarışmacıları şefleri Danilo'nun açılışına koşa koşa gelmişti.
Önlüğü Barış ve Ayaz bağladı. Evet. Sağ olsun Barış da birazdan gelecek herhalde, trafiğe takılmış. Ya gerçekten Somer Şef buraya başlarken bize bir şey söylemişti. Burası bir aile demişti. Gerçekten onu o kadar çok hissediyorsunuz ki.
Danilo Şef bugün itibariyle bize caddeye komşu geldi. Çok güzel bir İtalyan restoranı açmışlar. Yani içerideki her şey sadece emek kokuyor diyebilirim. Çok çok tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel bir mekan olmuş. Güzel.
Evet. <laughs> Çok güzel bir aileyik. Yeni yarışmacılar, bizler, eski yarışmacılar. O yüzden hep beraber böyle Danilo Şef'e hayırlı olsuna geldik. Çok güzel bir mekan oldu gerçekten. Umarım her şey çok güzel olur. Çok mutluyum.
Alican, mükemmel bir aile bağı var aslında MasterChef'te. Bunun için neler söyleyeceksin?
Gerçekten öyle. Şu an şu kalabalığı görüyorsunuz. Dışarıda inanılmaz bir kalabalık var. MasterChef bütünüyle bir aile. Tam anlamında bir aile. O yüzden bu ailenin parçası olmaktan ben de mutluluk duyuyorum.
Ve kurdele kesilecek şimdi. Danilo Şef alkışlarla karşılanıyor. Bu yoğun sevgiseli duygusal anlar yaşattı Danilo Şef'e.
O zaman bir şey söyleyebilir miyim Cale? Ha, evet yani gerçekten öncelikle şey yani caddede olmak bizim için büyük bir gurur yani. Yani inanılmaz bir lokasyon, inanılmaz bir karşılaşma oldu. Beklentimde çok daha üstü. Herkese kalbimde teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca biz her zaman soruyoruz ki yarışmacılarımıza ailemiz hoş geldiniz. Ama bu sefer ben bu gençlerde söylemek istiyorum ki ben bu aileden bir parça olmakta çok onurluyum yani çok gururluyum. Herkese iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Helal olsun.
O zaman
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kalabalık için neler söyleyeceksiniz?
O da bizi aşırı mutlu ediyor. Zaten açıkçası beklemiyorduk yani o için de aşırı mutlu oldu. Ayrıca şey yani bir tarafta biraz üzüldüm çünkü rezervasyon bütün sistemi biraz çoktu. Fazla talepten dolayı yani içinde.
Pizza denince akla İtalya, İtalya denince de Milano geliyor. Danilo Şef sadece İtalya lezzetlerini değil, Milano geleneklerini de getirmişti Bağdat Caddesi'ne.
Bu aslında Galleria Vittorio Emanuele yani Milano merkezinde aynı birebir bu mozaik var yani. Daha büyük tabii ki de ama birebir aynı. Milano Boğası var.
O zaman şunu da sormak istiyorum şefim. Milano Boğası'nda dilek tutulur.
Tutulur.
Burada dileği nasıl tutacağız? Sizden görelim o zaman.
Milano Boğa tutulur. Bağdat Caddesi Filodolio Boğası'nda tutuyor.
Nasıl tutuyoruz o zaman şefim?
<laughs> Dile tutuyor.
Görelim.
Tabii ki de şimdi önde bakması gerekiyor.
Bir ritüeli var.
Tabii ki de her zaman öne bakması gerekiyor. Sağ ayakta böyle içinde koyulur. Ve 3 defa etrafında çevirmen gerekiyor. Çevirirken dilek tutması gerekiyor. Tutuyorum, tutuyorum. Ben gidiyorum abi. 1, 2, öne bakarak. Ve 3. Allah.
İnşallah dilekleriniz kabul olur diyelim o zaman şefim.
İnşallah. <laughs> İnşallah abi. <laughs>
MasterChef'in sadece yapımcıları değil, beyin takımı da oradaydı.
Ünlü oyuncu Pelin Akil ve eşi Anıl Altan çocuklarıyla gelmişlerdi ve pizzaların tadına bakmak için sabırsızlanıyorlardı.
Danilo Şef'in açılışı ve Milano'yu Danilo Şef Bağdat Caddesi'ne
Evet.
Ayaklarımıza getirdi.
getirdi.
Aynen öyleymiş galiba.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Bir tane story'de gördüm. Girince İtalya, çıkınca İstanbul falan diye.
Evet.
Şimdi merak ediyoruz biz de bakalım.
Ve bir başka tanıdık sima, ünlü türkücü Sevcan Orhon da açılışta.
Ne söyleyeceğim? Aç geldim öncelikle, onu söyleyeceğim. Çünkü Danilo Şef deyince, İtalyan mutfağı deyince sabah kahvaltımı çok hafif yapıp nasılsa akşam Danilo bizi doyuracak ve muhteşem yemekler yapacaktır dedim.
Restoranın meşhur boğasının üzerine çıkarak o da bir dilekte bulunuyor.
Milano İstanbul Bağdat Caddesi'ne geldi diyelim.
Aynen öyle. Yani başka bir şehre giriyor gibi oldu. Yani İstanbul dışında bir yer gibi oldu. Hakikaten bizi Milano'yu yaşatıyor.
Milano'nun ünlü boğasını bile aslında Danilo Şef'in buraya getirdi.
Aa evet, bunu görmedim.
Dilek. Evet. Bu dilek. Hemen Sevcan Hanım, o zaman buraya da gelmişken dileğimizi dileyelim.
Tamam.
Ritüeli biliyor musunuz?
Ay hemen.
İlk öncelikle
Ay
Evet.
onu sorayım.
ritüelini bilmiyorum, onu söyle.
Şefim o zaman ritüeli anlatmamız gerekiyor.
Nedir yani?
Şimdi ritüel çok kolay.
Ne yapmam lazım?
Sağ ayakla ile burada koyarak çevirmen gerekiyor. Çevirirken direkt tutmamız gerekiyor.
Hazır mısınız?
Tabii ki de.
Arkadaşlar birkaç dileğim var. Biraz sürebilir lütfen. Yani benim çok beklentim var hayattan, o yüzden. Hazır mısınız?
Evet.
Ve Zuhal Topal. Yemekteyiz'in gülen ve güldüren yüzü de Danilo Şef'in açılışına koşa koşa gelmişti.
Hoş geldin. <laughs> Her zamanki gibi çok şıksın.
Ah, teşekkür ederim. Senin için yetiştin mi?
Gerçekten öyle yani. Estağfurullah. Tabii ki de, tabii ki de. Estağfurullah.
Ay çok güzel. Müzik falan benim için. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, bol kazançlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Biz burada Zuhal Hanım, biraz Milano. Milano konseptimiz var.
Evet. Ah harika.
Menü biraz Milano. Havası, biraz detayları. Böyle bir alandırma yapmak istedi.
Harikasın.
Ve hepsi açık havada. Bu aslında bahçedeyiz yani.
Ya öyle.
Bar, her şey.
Ah çok güzel.
Açılıyor komple, hepsi açıkta kalıyor yani.
Aa çok güzel açılıyor mu her yer?
Evet, evet. Her şey açık.
Harika. Bayıldım mekana vallahi.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Daha ayağımın tozuyla vallahi harika görünüyor. Yani zaten Danilo'nun imzası olan her iş çok güzel oluyor.
Çok da seviyorum onu. Ne zamandır da görüşmüyorduk. İyi oldu.
Evet.
Ben de yemekteyiz, çekim var. Bugün çift çekim. Çekimden çıktım. Geldim. Sonra tekrar çekime gideceğim. Korhan da Lina da geliyor. Lina'nın voleybol maçı vardı. Çıktılar geliyorlar.
Vallahi iyi ki geldiniz.
Zanna nerede Zanna?
Ya o anneyle birlikte.
Ha, orada.
Bu gece pas yaptı ya.
Neler yedireceksin bize?
Oo var ya.
Açım açım açım.
Az sonra eşi Korhan Saygıner ve kızı Lina da katıldı açılışa ve Lina'nın bir yeteneği çıktı ortaya.
Evet.
Aa, Lina.
Zuhal Hanım, şu anda Danilo Şef'ten kızınız ders alıyor.
Ya ne güzel bir sürpriz oldu. Vallahi master class alıyor bedavaya.
Kesinlikle.
Çok şanslı. Zaten çok yatkın, çok seviyor.
Yemeklere yatkın mıdır eli?
Benim programı da geldi iki kere kurabiye falan yaptı. İnanılmaz yetenekli ve çok seviyor mutfağı. Şu an çok güzel bir sürpriz oldu. Danilo'yu da çok seviyor zaten.
Danilo Şef'le birlikte tezgaha geçen Zuhal Topal'ın kızı Lina pizza yapmaya başlayınca annesi ve babası gururla izledi kızlarını.
Evde de çok becerikli. Mutfağa devamlı giriyor. Böyle hamur işlerine bayılıyor. Hamura çok yatkın eli. Gerçekten. Yani tatlı yapıyorlar, pizza yapıyorlar evde. Annesiyle birlikte, işte ablasıyla birlikte. Devamlı yapıyorlar. Vallahi aç kalmayacağım, öyle gözüküyor.
<laughs> Kesinlikle. Zuhal Hanım, ileride MasterChef'e katılacak mı?
Efendim?
Hemen soralım.
Vallahi katılabilir. Sıkı bir izleyicisi zaten MasterChef'in. Puan verelim ama dürüst verelim ya.
Evde güzel yapıyor.
Yani çocuğumuz diye kalkıp da iltimas geçmenin manası yok.
Bakar mısın?
Gerçekçi ol, rasyonel. Ama bak yapıyor, bak bak. Bol bol koy yavrum. Koy. Bedava masterclass. Oh. Ben de geleyim ya arada.
Danilo Şef acaba küçük Lina'nın pizza yapımını nasıl buldu?
Bu pizza yarın menü gidecek.
Nasıl gidiyor şefim?
Bu pizza yarın menü yazacağım yani.
Yarın menüde.
Menüde. Menüde nasıl ismi vereceğiz?
Lina Pizza. Benim yemekle aram bayağı iyi. Ben karidesli makarna yapan birisiyim. Kurabiyeler yaparım. Daha çok tatlılara üzerine giderim. Kahvaltılar da yaparım. Bence iyiyim.
Pizza çıktıktan sonra bir puanlama da olacak. Zuhal Hanım ve Korhan Bey ve Danilo Şef'ten bir puanlama da isteyeceğiz aslında.
Tabii ki de. O hiçbir sorun olmaz.
Anne puan verecek.
Ve pizza fırından çıktı. İlk tadımı annesi Zuhal Topal ve babası Korhan Saygıner yapacak.
Bandıra bandıra ye beni, hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma.
Lina Pizza hazır.
Evet.
Evet.
Güzel gözüküyor.
Şimdi Lina, neler var içinde ilk öncelikle onları konuşalım. Neler yaptın?
Hamurumuz var ilkten. Çok güzel bir hamur gibi gözüküyordu. Domates sosu var. Klasiklerden. Sucuk var. Sonra parmesan peyniri var. Ve mozzarella var.
Ve artık menüye de giriyor bu pizza.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Giriyor.
Lina Pizza olarak.
Evet ya.
Aynen öyle.
Nasıl?
İlk yorumu hemen almak istiyorum Zuhal Hanım. Nasıl?
Orhan Bey, siz
Ben de tadayım hemen.
Ben saçıma bozacak domates sosunu ayıklayayım.
Evet.
Gerçekten güzel.
Bu 10 üzerinden 10.
Ya gerçekten.
Kendi pizzana 10 verdin ama.
Ben de verdim. Ben de verdim. Kızım diye değil, hamurun inceliği bakın. Malzemenin homojen bir şekilde yayılması. Tam bir, ya Milano şu an burada ya. Milano'ya gitmemize gerek yok. Buraya gelin. Danilo'nun restorana gelin. Milano burada zaten.
Orhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Güzel kızım. Harika.
Tam İtalyan pizzası.
Danilo Şef'in açılışına Acun Ilıcalı da katıldı.
Aç geldim özellikle. Şefime puan verebileyim diye. Çok aç olmak zararlı değil, değil mi? Puan vermek için.
<laughs> Biraz zararı olur yani.
Zararı olur mu? Evet, çünkü çok aç olduğun zaman ne yesen iyi gelir ya.
Acun Ilıcalı daha öncesinden yemekleri test etmiş miydi acaba?
Biz Danilo'yu zaten çok seviyoruz. Bizim içimizden biri yani zaten. Onu söylemeye gerek yok. Ama restorandan da daha önce de yemek yediğim için hani buradaki mutfağı da test ettim. Yani yemediğimde kaldı. Pizza yedim.
Çok şey.
Burrata yedim. Spagetti yedim. Ondan sonra pizzada 3 pizza yedim. Tatlı tiramisu yedim. Ekler yedim. Yedim yani.
Afiyet olsun diyelim efendim. Puanınız kaç diyelim o zaman? Puanlama yapacağım dediniz ama.
Puanlama yok. Şimdi ben böyle üstadlara puan vermek haddime değil. Ben sadece mükemmel diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Yani herkese de tavsiye ediyorum. Hani ben bütün dünyayı geziyorum. İtalyan restoranları da dünyanın her yerinde olan güzel restoranlar ama Danilo bence Türkiye'yi İtalyan İtalyanı getirdi.
Milano'yu İstanbul'a taşıdı.
Tam anlamıyla evet. Yani ben çünkü çok İtalya'da da yemek yedim. Yani İtalya'da yediğim yemeği iliklerime kadar hissettim.
Peki Acun Ilıcalı'nın favori yemeği neydi?
Favoriniz nedir diye soralım o zaman efendim. Favori yemeğiniz nedir? Hepsini tattınız çünkü.
Ya pizzada sucuklu pizza mükemmel. Bana mı özelde var mı menüde?
No, normal menüde olan bir şey.
Olan bir şey, tamam.
Evet, evet.
Yanmayalım sen.
<laughs> Estağfurullah.
Sorarlar. Sucuklu pizza çok iyi. Tiramisu mükemmel üstü. Milföy çok çok iyi. Bir de spagetti de masterpiece.
Afiyet olsun Acun abi.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sen neler söyleyeceksin bu arada?
Vallahi öncelikle tabii ki de Acun abi restoran ayrılmak da büyük bir gurur. Büyük bir mutluluk da yani ve böyle bir yorum duymak ekstra bir mutluluk veriyor. Çünkü evet belki şef olmayabilir ama bütün dünya gezen, bütün en iyi restoran yemek yiyen biri olarak bunu duymak da ekstra bir mutluluk veriyor.
Ben gerçekten yemek benim için çok özel. Hani yemek için yol kat eden biriyim. O yüzden de çok da yemek yemişliğim vardır değişik yerlerde. Çok sıra dışı. Yani çalışanlar da çok güler yüzlü maşallah. Yani insan iyi hissediyor burada. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yemekler afiyetle yendi. Acun Ilıcalı açılıştan ayrılacaktı ancak vatandaşların sevgiseli ve fotoğraf talepleri öylesine yoğundu ki.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.